In this house.
Herkese günaydın arkadaşlar.
Good night, dude.
Günaydın, günaydın, günaydın. Az önce şimdi bir video izleyin, ondan sonra buradayız.
Hello.
Anneciğim bir şey değil. Arya. Arya. Bir şey değil bebeğim, bir şey değil aşkım. Kızım da ne güzel giyinmişti böyle etekleriyle falan filan. Arya bir bak anneciğim. Bak ne kadar güzel olmuş elbisesiyle, tokasıyla. Ben seni çekiyorum annem. <laughs> Evet, şimdi eve gidiyoruz. Öğretmen aradı. Sonra dedi ki yeah, chicken pops.
And I have chicken pops.
<laughs> Chicken pox değil, chicken pops. Arya'da ne oldu böyle kırmızı kırmızı noktalara ne deniliyordu Arya?
Mama,
Onların adı neydi Arya?
I don't chicken pops.
Chicken Pops. Chicken Pops oldu arkadaşlar. Böyle güldüğüme bakmayın ama beni önümde zor bir on gün bekliyor.
Then I have I have chicken pops and the devil have chicken pops.
Evet, şimdiden onu şey yapmaya çalışıyoruz. Çünkü Derin dev, Arya'ya bulaştığı için Derin ve Devran sıradaki bulaşacak olan çocuklar.
And Mommy picked me up today, that's why I have chicken pops.
Aynen öyle. Saat dokuz buçukta öğretmen aradı. Dedi ki hemen acilen gel, gelip Arya'yı alman lazım. Zaten Arya'nın sınıfında son iki haftadır
But I was crying, that's why I don't like chicken.
e, bu virüs dolaşıyordu. Ki ben de öğretmene demiştim hani yakın olan, temas olan çocuklarla bulaşsın Arya diye.
Because I, I don't know how chicken that's okay, the voice will go away.
Çünkü istiyordum bir nevi. İyi de bulaştı. Ee, önümüzde de bir hafta tatil olduğu için dedim bütün çocuklar en azından bu tatil sürecince boyunca atlatır. Umarım kolaylıkla atlatır. Öğretmen şey dedi, bundan önce noktalar çıkmadan önce e, kır, şey, ateşlenme falan olabilirdi dedi. Ama Arya o dönemi geçirmiş, ateşlenmediyse bundan sonra da ateşlenmesi mümkün değil dedi. Öyle yani.
No, Istanbul.
<laughs> Çocuğumun da Derin'in de bugün e, okulda şey vardı, e, dans ve tiyatro grubu vardı. Biraz çektim. Diğer çocukların yüzünü kapatabilirsem sizin için de gösteririm.
Mom, Mom, can you do this? Mom, can you do this? <laughs>
Çok güzelsin Arya.
Mom, do you know what kisses mean? They mean this.
Evet, çok güzelsin Arya. Hadi gidelim. Annemin bugün ilk defa bir iş interview'si var.
İş, iş görüşmesi.
İlk defa.
<laughs> Bakalım nasıl geçecek, heyecanlıyım valla.
İlk defa arkadaşlar. Çünkü annem bu ülkede hep çalıştı ama hep kendi işlerini yaptılar.
Hep kendi işimizi yaptık.
Ee, ve annem için bir ilk olacak gerçekten de.
Aynen öyle valla.
Şimdi baya biraz tedirgin, heyecanlı.
Heyecanlıyım böyle, sanki var ya kalbim yerinde fırlayacak.
Annemle kendime de kahve aldım. Çocukları da şimdi mecburen babama bıraktık, arabada durmasınlar diye.
O yüzden anneme dedim ben seni götürürüm, yalnız kalma. Bakalım nasıl geçecek, ben de çok heyecanlıyım çünkü annemin ilk tecrübesi. Resmen yani.
İlk gerçekten yirmi senede fazladır.
Anneme diyorum ki anne gömlek giyin, pantolon giyin. Ama sen Converse giyinmişsin anne, inşallah bir şey demezler.
Ya bir şey olmaz, ne alaka, bir şey ne olacak ayakkabı?
Normalde hani böyle siyah falan böyle şey. Hmm.
Bir şey olmaz.
Ama bilmiyorum ki ben de en son ne zaman bir interview'e girdim hatırlamıyorum yani, bayağı oldu.
Vallahi ilk defa bir yabancı kişilerin şeyine gidiyoruz vallahi.
Evet, seni sorgulayacaklar.
Görüşmesine.
Neden bu işi istiyorsun?
<laughs>
Bu iş için ee, iyi bir kişi misin? Neden bizim yeri seçtin? Falan filan diye bayağı soracaklar. Kız sana!
Vallahi elimize geldiği kadar anlatırız bakalım. <laughs> Dilimize döndüğü kadar.
Ay Arya su çiçeği oldu ya. Sanki ben de şu an her yerim kaşınıyor gibi.
Bir şey olmaz ya, sen geçirdin zaten. Şey aşı oldunuz siz, olmadınız ki bence. Hatırlamıyorum ama.
O daha kötü anne. Ben su çiçeği geçirmedim mi?
Geçirdiniz ya. Hepiniz geçirdiniz. Baran hariç.
Anne emin misin? Çünkü insan unutmaz yani su çiçeği.
Geçirdiniz ya, ne demek? Yo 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 geçirdiniz onu.
Nerede geçirdik? Türkiye'de mi burada mı?
Türkiye'de.
Nerede? Mersin'de mi Maraş'ta mı?
Mersin. <laughs> Mersin.
Hatırlamaya çalış. Mersin'de.
Hı hı.
Nerede? Nasıl geçmişti?
Ay Ezgi sen de, ben ne bileyim nasıl geçmişti Ezgi'de, kaç yaşındaydı o zaman?
Küçük müydü? Bebek miydin?
Belki beş yaşında mıydın neydin?
beş yaşındaydım. Tam buraya gelmeden önce mi geçirdim?
He. Ya bir şey olmaz yani, onun şeyi var, e, beyaz bir ilacı var, sürüyorsun hemen gidiyor, bir haftada geçiyor.
Evet, seni götürelim randevunu. Ondan sonra da ilacını alacağım kızımın zaten. Sen rahat görünüyorsun. Ben acayip böyle panik şey heyecan bastı beni.
Ben...
Acayip böyle sanki ben girecekmişim gibi hissediyorum şu an.
Çünkü sen daha önce girdin ya, o şeyi biliyorsun, onun için.
Evet, ben o şey tecrübeleri biliyorum. Ee, evet.
Vallahi inşallah alırlar, ne güzel İngiliz yeri temiz.
Dualarınızı eksik etmeyin arkadaşlar.
Evet.
Bakalım nasıl geçecek. Ben burada annemi bekleyeceğim. Ee, umarım güzel haberlerle bize dönüş yaparlar.
<laughs>
Biraz erken geldik.
İnşallah.
Ben her zaman erkenciyim. Böyle. Git orada bekle, heyecanı daha da yükselt.
Ya dedim ilk gününde gecikmeyelim diye biraz erken geldik. Yarım saat erken geldik.
Sonra size söyleriz. Er olduktan sonra ne iş falan olduğunu sonra söyleriz size. Evet, annem girdi arkadaşlar. Annem girmişken sizin şöyle e, sorularınıza, birkaç sorularınıza cevap vereyim. E, benim bu e, kokuyla ilgili birçoğunuz şey yazmış işte, Covid olduktan sonra böyle şeylerin yaşanması çok normal falan filan diye yazmışsınız. Bu çok doğru çünkü e, benim konuştuğum, tanıdığım işte Covid olanların hepsi birçoğu ondan sonra koku almada e, ve böyle yemek tatlarında falan farklılık gösteriyor. Ben e, Covid olmadım ve e, yani belki de olmuşumdur ama semptomlarını göstermediğim için bilmiyorum yani.
O yüzden olabilir, bilmiyorum. E, Devran ameliyat olduğunda bize Covid testi yapmışlardı. O zaman negatiftim zaten. Ama dediğim gibi bu long Covid denilen şey de olabilir bende. Hani koku uzun süre böyle bu beyinde hani nasıl çalışıyorsa işte e, farklılık gösterebilir. Şimdi kokula yani yumurtayı ben çok severdim. İnanılmaz severdim yumurta, yani ben yumurtasız yaşayan bir insan değildim. Ama şimdi bırakın kendim yemeği çocuklara yaparken bile böyle kusmam geliyor. Eskiden işte yumurtadan tiksinen insanlara şey derdim. Yani ne alaka, tertemiz yumurta işte, ama gerçekten kötüsü çok kokuyum, kötüymüş yani. Ee, ve tavuk mesela, tavuk da tavuğun kokusu sanki böyle piş ya şey, bir de yemekle uğraşıyorum ya, böyle kendi kendimi tiksindiriyorum. Mesela yemek yaparken tavuk yemeği ya da bir et yemeği yaparken acayip bir tiksinme geliyor bende artık. Bilmiyorum ama dediğiniz gibi belki B on iki vitamini olabilir. Belki tiroidlerime baktırmam gerekecek. Ama burada maalesef herhangi bir semptom göstermiyorsanız ve sadece mahalle aile doktoruna gidip işte ben şu testi yapmak istiyorum deseniz bile yapmıyorlar. Mutlaka bir semptom gö- semptom göstermeniz gerekiyor. O yüzden büyük bir ihtimalle burada özele gideceğim. Mediwell var burada. Ee, Nurtenciğimin yanına gideceğim ve full bir böyle kan testi e, yaptırmak istiyorum. Bakalım bugün yarın onu da yapacağım. Onu da haberdar ederim size. Yorumlarınızı okuyorum. Çok teşekkürler. Hani vitamin eksikliği, tiroid demişsiniz. Ee, çoğunuz işte Covid'den dolayı olabilir demişsiniz. Bakalım ne olacak yani. Burada da hastane işleri böyle. Bitmiyor. Bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Şimdi maymun çiçeği çıktı. Ay ne bileyim yani su, su çiçeği hadi neyse, onun artık aşısı bulunmuş yıllar önce de yapıldı. Ama e, mesela burada su aşı, su çiçeği aşısı yok. Türkiye'de varmış. Annem dedi size yaptırdım dedi ama Baran'ın yok mesela. Burada Devran'a yaptılar, Devran bebekken iğne fazla vardı diye, ama diğer ikisine, Derin ve Arya'ya mesela yapmadılar. O yüzden şimdi izlemek ilginç olabilir yani. Mesela Derin su çiçeği çıkartıp Devran'ın çıkartmaması çok ilginç olabilir. Burada da işte aşıların önemi de e, hani tartışılır. Bazılar aşı karşıtı, bazılar aşı için e, yancı, karşıt, anladınız işte. Neyse çok konuşmayayım arkadaşlar. Annem gelsin de bakalım alınmış mı işe, ne yapmışlar. Su çiçeği için e, devlet şeyinde, government sitesinde e, bilgi alıyorum ne yapmam gerektiğiyle ilgili. Zaten sabah öğretmen biraz bahsetmişti ama buradan da bir bakayım dedim. Da ne yapmam gerektiğini söylüyor. Bol bol su, dondurma, sıvı şeyler. İkinci parasetamol vermem gerekiyormuş. Çocukların tırnaklarını kesip akşam uyurken de çorap giydirmem gerekiyormuş. Kendisini kaşımasın ve incitmesin diye. Ee, cooling krem sürmem gerekiyormuş. Kremleri varmış özel. Ondan sonra e, ılık suya banyo edip ve e, havluyu şöyle derisinde böyle yapmak yerine böyle pat dry yapmam gerekiyormuş. Ve de hafif bol kıyafetler giydirmem gerekiyormuş. Ibuprofen yasakmış. Ibuprofen yasak, katiyen çok doktor önermediği sürece. Aspirin on altı yaşındaki çocuklara yasakmış. Ee, do not, ha, yeni bebeklere ve hamile kadınların da e, uzak durmamız gerekiyormuş. Çünkü e, onların vücudu daha hassas olduğu için ve de kaşım yani kaşımamamız gerekiyormuş. O yüzden Arya da kaşınmaya başlamadı. Daha bugün çıktı kız. Ben şaka gibi sabah çocuğun üstünü giydirdim. Hiçbir şey yoktu. Ee, direkt böyle çıkmış. Aşamaları varmış şu şekilde. Bunları kendiniz de Google'dan da bakabilirsiniz. Değişik değişik aşamaları var. Nasıl geçti kız?
Süper.
Ha.
Vallahi. O formu başka biri Ales, bir kadın daha inceleyecek.
Ha?
Ondan sonra dedi yarın bir gün haber verecek size dedi.
Ha?
Kadın dedi perfectsin dedi, iyisin dedi.
Ha?
Tamamdır dedi. İşte bir de o incelemesi lazım dedi. Bakalım.
Yani oluru var mı yoksa haber?
Oluru var dedi.
Ha.
He.
Ay hadi inşallah.
Kadın dedi iyisin dedi. Yani tam şey vermedi bana. Hani anladın dedi, anla yani iyisin dedi.
Ha. Ha, sana söyleyemez diye interview'de.
Söyleyemez.
Gel otoparkı ödeyelim öyle.
Ama iyisin dedi.
Ha.
Tamamdır dedi.
Süper, mutlu musun?
Bakalım dedi. Ama sana bir şey diyemem dedi şimdi.
Ha, evet doğru.
Mutluyum tabii.
Etik kurallar var anne, sana orada söyleyemez.
Hı hı.
E, sırf su koymadan da yumurtanın da yoğurabilirsiniz. Yüzde yüz. Onda bir sorun yoktur.
Arya bakayım.
Eğer siz gıda işinden anlıyorsanız, eğer siz gastronomi okuduysanız, siz konuşuyorsanız dahi
Bunlar bir şey yemez herhalde. Abur cubur yemişler.
Pickles.
ağzınızdan üzerine konur.
Tamam dur bakayım annem.
Siz bir, yani hiç mi yemek almıyorsunuz çarşıdan? Siz aldığınız
Hı hı.
Ha.
Anneme dünkü yaptığımdan getirdim. Diğerlerini buzluğa attım çünkü.
Benim hamarat kızım ya.
Dün ilk defa makinayı denedim. Hamuru yoğurma makinesini.
Öyle mi?
Hı hı, çok basit.
Nasıldı?
Tabii ilk tecrübem, biraz un munu dağıttım ama. Hadi gel Ayşin, burada otur, yemeğini yumurtayı. Bir tadına bak.
Çok güzel olmuş.
O şey kete mi denilir? Böyle içine yağlı yaptım.
Hı hı.
Yağlı ekmek kete mi denilir?
Yağlı kete diyorlar. Hı hı.
Bir tadına bak hele onun.
Yağlı kete.
Serhat dedi şekerli olmuş. Şeker içine dört kaşık koydum. Fazla da koymadım ki şeker.
Harika.
Sade ye. Ben hiç onun tadına bakmadım tereyağlı diye.
Ya çok güzel. Gerçekten güzel.
Güzel olmuş mu?
Ya bol bol tereyağı yiyeceğim kızım ya.
Ben şey bilerek tadına bile bakmadım tereyağı bol koydum diye.
Allah Allah.
Ha. Ama şey poğaçada bir yanlış bir şey yaptım. Ekmeği büyük yaptığım için içinde peynirler biraz kayboldu. Demek ki daha küçük yumaklar haline getirecektim.
Daha küçük ince yaparlar, peynirini de koyarlar, ondan sonra alırlar.
Ha ha evet. Yani peynir, peyniri bol koymam lazımdı.
Hmm.
Beğendin mi?
No, no, çok güzel olmuş. Eline sağlık. Gerçekten güzel olmuş. Baksana.
Evet. Bir, işte peynir biraz az oldu içinde. I'm gonna put cream on you. Yeah, elimi silin. Yeah, pijamanı çıkar. Şey, kıyafetini çıkar. Biz eve geldik. Ben elimi yıkadım.
Ee, şey krem aldım. Şunu verdiler. Um, ne yazıyor? Viras Müd. Bak. Oo, Arya nasıl olmuş? Dur ben çekeyim sana sonra göstereyim.
Cold, I'm cold. I'm cold.
Bakın. Derin ışığı açar mısın? Tam böyle çıkmamış ama baya baya vücutta ee, baya baya çıkmış aşkım. Bunlar çok tatlı. <laughs> Bak. Bak bunlar çok tatlı bak. <laughs> Çok güzeller.
Namaste.
Chicken pox. <laughs> Çok güzeller aşkım. Koltuk altına falan bakayım çünkü en kötüsü orasıymış.
Um, I don't know.
İnce ince deri olduğu için daha çıkmamış oralarda. Tamam.
Uh,
Kız bu çıkmıyor.
oh, white, white.
Kapalıymış da ondan. Hmm, böyle jel. Aa, Arya bir de ferahlatıyor değil mi annem?
What?
Böyle şey. Arya saçını tut. Arya saçını tutman lazım.
I got, I got a damn. What happened? What happened to you?
Tickles.
Evet biraz şey serinletiyor da aynı zamanda.
I brushed my hair.
Arya şöyle böyle yapacağım annem.
Tickle, tickle.
Tamam aşkım. Heh.
Do it.
Çünkü zaten kıyafetinle her tarafa sürülecek. Şöyle yapalım.
I brushed my hair.
Böyle iyi olur. Ay kurban olayım, şuradaki patlamış bile. İnşallah lekesi kalmaz.
Mom, mom, mom.
Heh. Tamam. Biz vücudun geri kalanını da yapalım. Ben hemencecik çocuklara biraz e, pirinç ıslattım. Pirinç yapacağım çünkü dünkü kalan yemeğim var. Şöyle makarna falan baktım, dedim şimdi onu yaparsam dünkü yemeğim boşa gidecek. Ee, çünkü tam çocuklara yetecek kadar var. Çocuklar da o yemeği zaten çok seviyor. Dedim onlar on, bununla pirinçle dünkü yemeği yesin. Ondan sonra da kendimize de şey çıkardım. Ee, steak çıkardım. Steak yapacağım akşam. Ee, çözülür zaten Serhat gelene kadar. Ben yarım saatte falan yapıyorum ikimiz için. Biz de onu yeriz. Şöyle vallahi ayrı bir süzgeç kullanmıyorum. Ondan sonra dün Mizgin çorba yapmış. Annemlere bırakmış biraz. Ee, annemler de dün çorba yapmış Mizgin. Ondan ay kız ben ne yaptım? Fazla koydum. Dağıldım. Heh, ben ölçmeden koydum çünkü. Yeter bu kadar. Mizgin de dün şey yapmış. Çorba yapmış. Annemlerde birazını bırakmış biz oraya gidersek içeride çocuklar diye. O yüzden aldım getirdim. Şöyle şehriyeli brokolili bir çorba yapmış. Bunu da ısıtacağım biraz sonra. Ee, çocuklar içsin diye. Ama büyük ihtimalle sadece Arya içer. Şimdi buna biraz tuzumuzu koyalım. Biraz da tereyağı koyacağım.
Can I help you now?
Aslında ilk önce kavursaydım olurdu ama şu an işte Arya'nın paniğiyle şey elim ayağıma dolandı şu an.
I'm help you.
Arya da bana yardım etmek istiyor. O yüzden bir de durmuyor. Ee, elim ayağıma dolandı yani. Hı, kes bunu aşkım. Şöyle.
I can, I can.
Dikkat et ama. Sert annem, o yüzden ver. Bak ben birlikte yapalım. Dur, dur. Birlikte yapalım. Tamam. Dur bekle, dokunma sen. Heh, böyle koy.
I still a bit.
Hı.
I
Hadi yap anne. Tamam. İçine böyle atmamız lazım. Hı. İlk önce böyle zeytinyağıyla kavuruyordum.
I'm to mix it around.
Ondan sonra bulgurumuzu koyuyorduk ama neyse bugünlük de böyle olsun.
I'm gonna mix around.
Her şekilde olacak zaten. <laughs> Tamam, çorbamızı da buraya koyalım o zaman.
Chuba, I'm bit, I'm bit.
Aşkım koydum. Şimdi sen tabaklara koyarsın, tamam mı?
Okay.
Tamam aşkım. Çamaşırımı katlayacağım. Sabah annemin randevusu varken işte böyle evdeki işler durdu.
Wow. Can I try the island?
Araba kullanmadığı için ben de kıyamadım. İlk günü ya, dedim ben götüreyim. Ama işte bir günümüz bir günümüze uymuyor. Fark ettiniz mi? Yani kim derdi ki Arya bugün su çıkartacak.
Oh, oh, I'm gonna.
<laughs> Arya bugün hiç durmuyor.
How are you feeling, my boy? Are you good?
Hmm.
Evde sanki biri bizi gözetliyor dayı.
altı senedir almadım, şimdi aldım.
Sen bunu ne zaman aldın?
Daha kolaylaştırıyor işimi. Baksana hiç tutmama gerek yok, şey yok. Arkadaşlar izleyince sıkılmıyor. Hani dönüyor ya ikiden bir. Bugün dedim baş başa bir karşılıklı yemek yiyelim mum ışığında.
Büyük.
Ama mumumuz yok.
<laughs>
Senin ışığın yeter.
Aynen.
Senden beklerdim o cümleyi.
Benden mi beklerdin?
Evet. Hadi şimdi.
Arkadaşlar şimdi çocukları uyutacağım. Şu patatesleri yapmaya çalışıyorum ilk başta. Vallahi kocam da makineyi boşaltıp makineyi dizerse diyecek yok yani. Keyfime. Ha?
Sorry love.
Salonu bugün sana temiz bıraktık.
Eee.
<laughs> Ama şey dolu. Musluk dolu.
Ya baby, yorgunum artık ya. Gerçekten yorgunum.
Bıktık, bıktık.
Bıktık ya.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Bir değişiklik istiyoruz ya. Bıktık ya.
İki aydan az kaldı, merak etme.
Babe, bu nasıl çatlamış böyle
E, çatlar be.
ya? Taş olsa çatlar he.
Taş olsa çat, çatlar.
Bıktık ya.
Bak senin için özel yapıyorum yemek. Uzun zamandır yemedik ama değil mi?
Gene mi?
Bayağıdır yemedik. En son ne zaman yedik çökertme?
En son annen yapmıştı bu.
Annem mi? Annem yapmaz ki bu yemeği. Ya ben yaparım ya Mizgin'le Baran yapar.
En son annen yaptı. Sen de hastanedeydin herhalde Devran'la yine.
Aa, o zaman geçen hafta sen yedin bunu.
Geçen hafta değil. Annem bizim evde yaptı. Bak sen neredeydin hatırlamıyorum. You was away again. Yeah, Devran yine hastaydı.
Ha doğru, evet. Devran'ı ben hastaneye götürmüşüm. Siz burada yemiştiniz. Ha ben yememişim. Ben soğuk yemiştim.
Öyle bir şey.
O yüzden canım çekmiş.
Lo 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 lo.
Bir daha söylesene. Ne oldu Devran?
Güya ağzı.
Ne oldu Devran? Uyuman lazım.
Devran, you need to go bed.
Hadi gel ablaya gidip krem sürelim. Dünkü yağdanlıklarım mis gibi oldu. Şimdi bunları dolduracağım. Ben çocukları uyuttum. Ee, umarım Arya çok huzursuz olmaz akşam. Gerçekten çünkü kaşıntısı çok fazla. Krem sürdüm ama yarayacağını zannetmiyorum. Serhat da sağ olsun buraları toparladı. Şimdi o duşa girdi. Ben de buraya e, yemeğe başlayacağım. Ee, ilk önce bir hover yaparım. Süpürürüm. Ondan sonra da akşam karı koca keyfimiz başlasın. Bakalım ne yapacağız yani baş başa. Geçenlerde geçenlerde diyorum. Bundan iki bin on sekizde Sevgililer Günü için biz yemeğe gitmiştik. Anam gittik restoranta oturduk. Ondan sonra o bana baktı, ben ona baktım. İkimiz yemeğe baktık. Sohbet edecek bir şey yok. Kız gerçekten bazen, ama kime sorarsam sonra tabii ben bunu arkadaşlarıma falan böyle söyledim.
Yani şey komiğime gitti çünkü. Hani sevgiliyken her şeyden bahsediyorsun, ondan bundan. E karı koca her şeyinizi biliyorsunuz yani. Neden bahsedeceksin ya da nasılsın bugün, iyi misin diyeceksin, ne bileyim anlamadım ki. Çok komik bir e, anıydı ikimiz için. O bana baktı, ben ona, ikimiz birden dedik ki e, ne sohbet edeceğiz <laughs> şimdi. Yine sohbetimiz çocuklar oldu tabii ki. E, sizin böyle komik anlarınız var mı? O yüzden çok merak ediyorum şimdi oturduğumuzda ne muhabbet edeceğiz. Sizi de bir yere sıkıştırırım. Vallahi bakın Türkiye'de getirmişti annem. Ee, bitmek üzere. Bu da sıvı yağım. Şimdi etimi falan da koydum. Şuraya bol kaya tuzu ve karabiber. Ondan sonra domateslerimi falan koyacağım. İlk önce zeytinyağını koyalım ki yemeğim oluyor. Etler oldu. Patatesi bekliyorum. Kısık ateşe verdim. Ondan sonra masamızı da şöyle ayarladım. Soslar falan. E, Fanta ve yemek üç iki bir. <laughs> Vallahi çok acıktım. Bugün hiçbir şey yemedim. Bu nasıl bir vlog oldu bilmiyorum bu arada yani. Acayip enteresan bir video çıkacak eminim yani. Vallahi patatesler anca oldu. Yani resmen yemekten soğudum diyebilirim bu aşamada. Evet. Ama çok fazla et.
The chips can't be taking that long. You must have done something wrong.
İşte is babe look at it. Tüp, tüp mü gaz mı ne bu? Çalışmıyor bu sanki.
Nasıl çalışmıyor ya?
Bilmiyorum ki. Sonunda yiyebileceğiz. Afiyet olsun babe. Pijamalarla olmasaydık iyiydi.
İyi canım, günün nasıldı?
Güzeldi. <laughs> Çamaşır, bulaşık.
Bey hatırlıyor musun biz bir kere sevgililer gününe yemeğe çıktığımızda nasıl geçmişti?
Çok güzel.
He?
Çok güzel. Bizim bütün sevgililer günü yemeğimiz hep kötü geçiyor. Farkında mısın?
Neden?
İşte bir tarafında pahalı yere gittik. Sonra beğenmedik.
Hmm. Niye?
Ondan sonra o Halo'daki yere gittik. Onu da beğenmedik.
En son evet. Ay, bazen görüyorum orayı. Orasıydı değil mi? Şansa baksana, sevgililer gününde restoranta geldiğimiz yer buradaydı.
Bilmiyorum.
Hmm. Acayip acıktım.
Hmm.
Acı sos bayağı fazla koymuşum. Ya altı senedir şey yapıyorum.
İlk defa karşılıklı.
Şöyle karşılıklı masa üstünde yalnız herhalde ilk defa yiyoruz.
Hmm.
Vallahi güzel gitti. Bugün hiçbir şey yememiştim.
Hmm. Sen rejimde misin?
Hmm. Rejimde değilim de abuk sabuk saatlerde böyle önüme geçeni yemiyorum.
Devran uyuyor muydu?
Hı? Tam dalmak üzereydi.
Özat tişübe.
Yeah. Bizim sürekli peçete problemimiz var be bu evin içinde. Sürekli bir peçete eksiğimiz var. Neden?
Hmm.
Neden? Çünkü ıslak mendil olduğu için sürekli hep ona şey yapıyoruz, güveniyoruz. O yüzden de evet dur bekle ona geleceğim.
Islak mendil de yok.
Ona güvendiğimiz için peçete almıyoruz. Şimdi hem peçete yok hem ıslak mendil, ikisi birden yok. Hı?
Bir hak büyüdü.
Aa. Tam da bize yakışır bir karşılıklı yemek oldu.
Ama var ya ve müthiş olmuştu.
Kapatıyoruz. Yemek.
Hmm.
Tabii ki ben yaparım da güzel olmaz mı? Biraz övsene karını.
Evet, çok güzel olmuştu. Daha tadı damağımda yani.
Onda on mu?
Şu chips de olsun, çipsi de iyi.
Evet. Biz de burada kapatalım arkadaşlar.
Doymadım ama.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Çocuklar da böyle habire uyanıp duruyor. Ben de yemeğimi bir an önce bitireyim ki <laughs> koşayım yukarı. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz. Bye.